Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü sınıf matematik dersi simetri konusunu işleyeceğiz. İnşallah dersimizi verimli bir şekilde geçiririz. Hepiniz hoş geldiniz. Simetri, bir şeklin aynadaki görüntüsü onun simetriğidir. Yani elimize bir ayna aldığımız zaman bir nesneye yaklaştırdığımızda aynaya yansıyan görüntüsü simetrisidir. Yans- aynaya göre simetride şeklin boyutu değişmez. Sadece şeklin yönü değişir. Simetriye aynı zamanda aynaya göre simetri, doğruya göre simetri ve yansıma gibi isimler de verilebilir. Bir şeklin kendisi ve simetrisi eştir. Örneğin şurada bir simetri örneği görüyoruz. Bu şeklimizi aynaya göre simetrisini aldığımızda sadece şeklin yönü değişti. Boyutu değişmiyor. Sadece yönü değişiyor. Şekil ve simetrisi birbirine eş. Ambulans ve itfaiye araçlarının üzerindeki yazıların ters yazılması simetrinin günlük hayattaki en güzel örneklerinden biridir. Çünkü ambulans yazısının ters yazılması bu araçlara, diğer araçların aynalarına yansıyan bu yazıların sürücüler tarafından düz okunmasını sağlar. Sürücüler tarafından düz okunmasıyla e, ambulans ve itfaiye gibi araçların trafikteki geçiş üstünlüğü korunmuş olur. Doğrular yardımıyla iki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir. Bazı şekillerin simetri doğrusu bulunmazken bazı şekillerin ise birden fazla simetri doğrusu olabilir. Örneğin bu şeklimizde simit birden fazla simetri doğrusu olabilir. Kitap örneğimizde yukarıdan aşağıya ve yan taraftan aldığımız simetri doğrularıyla simetriktir diyebiliriz. Televizyon yukarıdan aşağıya çizdiğimiz simetri doğrusuyla simetriktir. Masa aynı şekilde yukarıdan aşağıya simetri doğrusu çiziyoruz. Türk bayrağında da yine yandan çizdiğimiz bir simetri doğrusuyla simetrik olduğunu görebiliyoruz. Yani şekli ikiye katladığımız zaman birbirinin üzerini kaplayacak şekilde olduğunda şekillerimiz simetriktir denir.
Şimdi örneklerimize bakalım. Eşkenar üçgende kaç simetri doğrusu olduğuna bakalım. Eşkenar üçgenimizin üç kenarı da birbirine eşit olduğu için bütün köşelerden kenarlara çizilen simetri doğrularıyla üç simetri doğrusu olduğunu söyleyebiliriz. İkizkenar üçgende iki kenar eşit olduğu için yukarıdan aşağıya çizdiğimiz simetri doğrusuyla bir simetri doğrusu vardır ikizkenar üçgende. Şekli simetri doğrusunun üzerinden katladığımız zaman birbirinin üzerine gelmektedir. Yani şeklimiz simetriktir denir bu şekilde. Karede dört kenar birbirine eşittir. Yukarıdan aşağıya ve yandan çizdiğimiz simetri doğruları iki, köşegenleri birleştirdiğimiz simetri doğrularıyla birlikte dört simetri doğrusu vardır. Dikdörtgende karşılıklı iki kenar birbirine eşit olduğu için yukarıdan aşağıya ve yandan çizdiğimiz simetri doğrularıyla dikdörtgende iki simetri doğrusu vardır. Düzgün beşgende, düzgün beşgende ise beş simetri doğrusu vardır. Yine köşeden kenarlara doğru çizdiğimiz simetri doğrularıyla beş simetri doğrusu oluşturur. Düzgün altıgen bu şekilde köşelerden yukarıdan aşağıya ve şu karşılıklı iki kenar birleştirdiğimizde altı simetri doğrusu oluşur. Diğer şekillerimize de aynı şekilde simetri doğrularına bakalım. Bu şeklimizde yukarıdan aşağıya çizdiğimiz simetri doğrusuyla şeklin simetrik olduğunu görüyoruz. üç rakamında yine ortadan yan taraftan çizdiğimiz simetri doğrusuyla simetriktir deriz şeklimiz. Kalp şeklimizde yukarıdan aşağıya simetri doğrusunu çekebiliriz. Burada kulaklıkta yine yukarıdan aşağıya iki parçaya ayırmış oluruz kulaklığı, simetriktir. Kalem şeklimizde yukarıdan aşağı simetri doğrusuyla kalemin simetrik olduğunu görebiliyoruz. Ok işaretinde yukarıdan aşağıya iki parçaya ayırabiliriz ve yandan çizdiğimiz simetri doğrusuyla yine yan taraftan ikinci simetri doğrusunu çizebiliriz. Bu şeklimizde yine simetri doğrumuz bu şekilde. C harfimizde yine ortadan yan taraftan simetri doğrusunu çektiğimiz zaman şeklimizin iki eş parçaya ayrıldığını görüyoruz. Bu şekillerimiz simetriktir diyoruz. Aşağıda gördüğümüz diğer şekillere de sizin bakmanızı isteyeceğiz.
Sizler bu şekillerin simetri doğrularını inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşene kadar hoşça kalın. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki sizlere daha hızlı ulaşabilelim. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basınız. Arkadaşlarınızla lütfen paylaşınız. Çünkü bilgi paylaştıkça güzeldir. Hoşça kalın, mutlu kalın.